Değerli Hedef Gayrimenkul izleyicilerimiz, takipçilerimiz, bugün Balıkesir ili Gönen ilçesine beş kilometre mesafede güzel bir köyümüzde bin yirmi dört metrekare tarla olarak görünen bir yerimizin tanıtımı için geldik. Fakat yerimiz köyümüzün mücavir alanı içerisinde. Yerimiz e, köy asfaltının dibinde, resmi kadastro yolu bulunan, etrafı tel çitle çevrili. Biz tanıtımımızı dışarıdan yapacağız mümkün olduğunca. Şöyle yerimize bir bakalım. Yerimizin resmi kadastro yolu burası. Yerimizin sınırlarına bakalım.
Yerimizin sınırları,
Vallahi sınırları usulden avlu yapıyorlar.
sınırı buradan başlıyor.
Geçmiş olabilir.
Evet, buradan başlıyor. İleride görmüş olduğumuz binaya kadar gidiyor. Bu ön cephemizin etrafı komple tel çitle çevrili. Şöyle bir bakalım. Buraya yan tarafımıza komşumuz da ev yapmış. Gayet güzel bir ev. Yine alt taraftaki sınırımız böyle devam ediyor. Beton direklerle çevrili alt tarafı yerimizin. Diğer yerimiz de buradan sınırımız yukarıya doğru devam ediyor. Görmüş olduğumuz ağaçlara kadar böyle gidiyor yani yerimizin sınırı orada böyle bitiyor. Oradan yine böyle devam ediyor. Üst tarafa da yine komşumuz ev yapmış. Yeşil görünen yerler yerimizin üst taraftaki sınırı. Yerimiz çok düz bir yer. Köyümüzün çıkışında hemen yerimizin üst tarafından asfalt geçiyor, köy asfaltı. Burası da yan taraftaki ya komşumuzun yaptığı yer. Bu da buraya güzel bir ev yapmış. Köyümüz Gönen'e yakın, yüksek havadar bir köy. Ulaşım sıkıntısı yok. Yol sorunu yok. Şimdi köyümüzden bir de Hacı abimiz var burada. Hacı abi, şimdi bizi arayan müşteriler soruyor. Yani e, diyorlar ki biz buradan yer alacağız. Fakat diyorlar biz köylüyle uyum sağlayabilir miyiz? Köylü misafirperver midir? Yani nasıldır? Özellikle sen söyle, köylü dışarıdan gelen e, insanlara karşı, müşterimize karşı nasıl tutumları?
Vallahi bizim köyde hemen labali olurlar.
Yani diyorsun ki buraya dışarıdan kim gelirse gelsin, biz burada her şeyini yardımcı olmaya çalışırız. Elimizden geldiğince. Şimdi tabii ki de e, derler ya, sen iyisen herkes iyi diye bir söz var bir de.
Şey,
Hacı abimiz e, köye gelen müşteri, misafirlere yardımcı oluruz diyor değerli izleyicilerimiz. Tabii ki de yer sahibimiz Hacı abi değil. Hacı abi bizi yeri göstermek için getirdi. Yer sahibimiz rahatsızdan dolayı gelemedi.
Değerli Hedef Gayrimenkul izleyicilerimiz, takipçilerimiz. Telefon numaralarımız sıfır beş yüz kırk bir yüz dört elli yedi elli yedi, sıfır beş otuz iki dört yüz elli altı doksan dokuz kırk altı. Hoşça kalın diyoruz. Sağlıcakla kalın. Bir dahaki çekimde görüşmek üzere. Kanalımıza abone olmayı unutmayın diyoruz. Hacı abime de teşekkür ediyorum.
Bir şey değil.